Ardahan'ın Damal ilçesinde Karadağlar'ın eteğine yanındaki tepenin gölgesinin düşmesiyle oluşan Atatürk silüeti bu yılda görülmeye başlandı.
Bir süredir etkili olan güneşli havayı fırsat bilenler Atatürk silüetini izlemek ve görüntülemek için bölgeye geldi. Alana gelenler bu anı ölümsüzleştirmek için seyir terasına çıkıp fotoğraf ve video çekti. Silüet Temmuz ayının sonuna kadar görülebilecek. Atatürk silüeti bin dokuz yüz elli dörtte Yukarı Gündeş köyünde çobanlık yapan Adıgüzel Kırmızıgül tarafından fark edildi.
Biz buraya Atatürk silüeti izlemeye gelmişiz.
Erdoğan Kumru'nun bin dokuz yüz yetmiş beşte çektiği silüet fotoğrafını Genelkurmay Başkanlığı'na göndermesiyle bu doğa olayı Türkiye'de duyuldu. Karadağlar eteğinde özellikle Haziran'da başlayarak Temmuz sonuna kadar havanın bulutsuz olduğu günlerde on yedi elli on sekiz on saatlerinde izlenebilen Atatürk silüetinin oluşumu bin dokuz yüz doksan beşten itibaren her yıl Temmuz ayında düzenlenen Atatürk'ün izinde ve gölgesinde Damal şenlikleriyle kutlanıyor.
Biz buraya Atatürk silüeti izlemeye gelmişiz.